Sevgili öğretmenler, yeni bir soruyla karşınızdayım ve çok güncel, yepyeni ve çok önemsediğimiz bir kanun, Öğretmenlik Mesleği Kanunu ile ilgili temel bir soruyla başlıyorum. Soru aynen şöyle. 7528 sayılı Öğretmenlik Mesleği Kanunu aşağıdaki yıllardan hangisinde yürürlüğe girmiştir? Bir kere AGS'de sorumlu olduğumuz mevzuatta 222 sayılı kanun var. O 1961'de yürürlüğe girdi. Hocam 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu var. Hocam 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu, o da 1973'te yürürlüğe girdi. Ama Öğretmenlik Mesleği Kanunu 7528 sayılı kanun 18.10.2024'te yürürlüğe girdi. Yeni güncel bir kanun. Tarihleri bilmek belki faydalı olur dedik. Başlangıcı yaptık. İnşallah atanacağız.